Kıymetli arkadaşlar, Paraf Akademi ve A Y T Fizik dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz elektrik. Elektrikten elektriksel potansiyel enerji, elektriksel potansiyel ve elektriksel iş konusunu beraberce işliyoruz. Fiziksel düşünce gücümüzü geliştiriyoruz. Vakit kaybetmeden hemen dersimize geçelim. Kıymetli arkadaşlar, bugünkü dersimizde elektriksel potansiyel enerjiyi beraberce öğrenmeye çalışacağız. Fakat önce potansiyel enerji kavramı üzerinde durmak istiyorum. Potansiyel enerjiyi biz hangi konularda öğrendik ve şimdi neyi öğreneceğiz? İlk önce hatırlıyorsanız iş güç enerji konusunda biz yer çekim potansiyel enerjisini öğrenmiştik. Bunu bir yazalım. Daha sonra ikinci olarak yay potansiyel enerjisini, yani esneklik potansiyel enerjisini öğrenmiştik. Hatta hatırlayalım, yer çekim potansiyel enerjisinin formülü M G H'tı. Esneklik potansiyel enerjisinin formülü bir bölü iki K X kareydi. Üçüncü, bugünkü öğreneceğimiz potansiyel enerji elektriksel potansiyel enerji. Fakat bütün bunlara geçmeden önce potansiyel enerjinin enerjiyi kavramsal boyutuyla bir öğrenmeye çalışalım. Çünkü bu kavramsal olarak üniversite sınavında soruluyor. Şimdi ben cismi yerden yukarıya çıkardığımda buna enerjiyi depoluyorum. Bıraktığım zaman bu potansiyel, yani depolanmış enerji kinetiğe dönüşüyor ve yavaş yavaş aşağıya doğru inmeye çalışıyor. Eğer siz bir cisme uyguladığınız kuvveti bıraktığınızda harekete geçebiliyorsa o cismin orada bir potansiyel enerjisi vardır. Potansiyel enerji sadece buradaki yazdığımız biraz önceki üç tanesi değil. Aynı zamanda diyelim ki şu bir cetvel olsun. Siz bu cetveli bir miktar eğin böyle, o anda potansiyel enerjisi vardır. Bıraktığınız zaman harekete geçer. Yayı sıkıştırdınız, sıkıştırdınız, buraya getirdiniz, enerjiyi depoladınız potansiyel olarak. Potansiyel depolanmış bu enerji. Peki ben bıraktığım zaman ne yapıyor? Harekete geçiyor. İşte cisimler üzerine depoladığımız bu enerjiye potansiyel enerji diyoruz. Eğer bu enerjinin kaynağı yer çekimi ise, mesela ben buradan yukarıya doğru çıkardım diye düşünün. Yer çekimi bir anda ortadan kalktı. Bu böyle duruyor burada. İşte o zaman bunun bir potansiyel enerjisi yoktur. Kaynağı yer çekimidir. Onun için bunun adı yer çekim potansiyel enerjisi. Peki yayı sıkıştırdım, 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 buraya getirdim. Yayın esneklik özelliği gitti. Bunun potansiyel enerjisi yoktur. O esneklikten kaynaklanan enerjidir potansiyel enerji. Peki aynı olaydan iki tane yükü düşünelim. Şöyle getirdik. Biri artı, biri eksi. Böyle tutuyorum. İşte böyle tuttuğum an bunun da bir potansiyel enerjisi vardır. Biz buna ne diyoruz? Artı eksi. Bunlar birbirlerini çekmeye çalışıyorlar. Bıraktığım zaman birbirlerine doğru gelecekler. İşte bırakmadan önceki buradaki enerji potansiyel enerjisidir. Kaynağı da elektrik yükü olduğu için adı elektriksel potansiyel enerjidir. Artı artı olsa da aynı şekilde bıraktığım zaman harekete geçirecek. Bırakmadan önce buradayken ki enerjisi elektriksel potansiyel enerjidir. Nedir peki elektriksel potansiyel enerji? U ile gösterebiliriz ya da E P ile gösterebiliriz. Bazı Kaynaklarda U, bazı kaynaklarda E P olarak gösterilebilir. Hiç şaşırmıyoruz. Formülümüz ne? K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D. Kuvvete benziyor. Kuvvetin formülü neydi? K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kareydi. Burada D kare yok. Sadece D var. Ve unutmuyoruz, bu skaler bir büyüklüktür. Skaler büyüklük olduğu için burada formülün içerisine artıları ve eksileri yazacağız. Peki hocam kuvvette yazmıyor muyduk? Yazmıyorduk. Formüle artıları eksileri yazmıyorduk. Elektriksel alanda yazıyor muyduk? Orada da yazmıyorduk. Onlar vektörel olduğu için şekil üzerinde yönlerini gösteriyorduk. Burada formülün içerisine artıları ve eksileri yazacağız. Peki birden fazla varsa, şimdi kıymetli arkadaşlar şu sistemin elektriksel potansiyel enerjisini hesaplarken önce Q bir ile Q ikininkini hesaplayacağım. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D bir aradaki mesafe. Daha sonra Q bir ile Q üçü hesaplayacağım. Aslında burada şöyle bir durum var. Burası artı, bakın şekle. Şurada eksi Q üç var. Buradaki eksi buraya geldiği için artı eksiye dönüşmüş oldu. Artı K çarpı Q bir çarpı eksi Q üç bölü D üç. Çünkü bunun değeri eksi. Bunu yazıyorum. En son olarak da bununla bununkini yazıyorum. K çarpı Q iki çarpı eksi Q üç bölü D iki. Tabii ki o zaman bu ifade ne olacak? Artı olacak. İkişerli ikişerli komple enerjisini yazıyorum. Tekrar ediyoruz. Formülün içerisinde artılara ve eksilere dikkat ediyoruz. Eğer ikisi de artı olursa buradaki potansiyel enerji iki yükte artı olursa diyelim ki artı Q bir, diğeri de artı Q iki. Elektriksel potansiyel enerjimiz artı çıkar. Eğer ikisi de eksi olursa yine elektriksel potansiyel enerjimiz artı çıkar. Ama bunlardan bir tanesi artı, bir tanesi eksi olursa elektriksel potansiyel enerjimiz eksi çıkar. Unutmuyoruz. Şimdi burada biraz önce sistemi konuşmuştuk. Sistem olduğu zaman önce Q bir ile Q iki yapıyoruz. Sonra Q bir ile Q üç yapıyoruz. Sonra Q iki ile Q üç yapıyorduk. Peki soruda bize sistemin değil de yalnızca Q birin enerjisi nedir derse. Enerji Q bir. Şöyle yazalım. Q bir için konuşalım sadece. O zaman arkadaşlar Q bir ile Q iki yapacağım önce. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D bir. Aradaki mesafe D bir. Sonra da Q bir ile Q üç yapacağım. Artı K çarpı Q bir çarpı eksi Q üç, dikkat edin, bölü D üç. Q iki ile Q üç yapmama gerek yok. Çünkü sadece Q birin potansiyel enerjisini soruyor. Şu eksi buraya geldiği zaman şu ifade ortaya çıkar. Hemen bununla ilgili bir tane çıkmış soruyu beraberce çözüyoruz. Her birinin elektrik yükü Q olan iki noktasal cisimle oluşan sistemin elektriksel potansiyel enerjisi bu cisimler arasındaki uzaklık D iken U bir. Arkadaşlar sınavdaki belki en kolay soru, üniversite sınavı tarihinin fizik adına en kolay sorusu. Aradaki mesafe D'ymiş. Bu durumda U birmiş. U bir dediğimiz şey K çarpı Q çarpı Q bölü D. Aradaki mesafe iki D olduğunda, yani burası artı Q, Burası artı Q. Aradaki mesafe şurası iki D olduğunda U iki oluyormuş. U ikinin değeri de K çarpı Q çarpı Q bölü iki D. Bunları birbirine böldüğümüz zaman sonucumuz iki çıkacak. Cevabımız D seçeneği. Yeni bir sorumuz, elektrik yükleri artı Q ve eksi Q olan cisimler eşkenar üçgenler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Eksi Q yüklü cismin elektriksel potansiyeli eksi iki E olduğuna göre eksi Q yüklü. Yani şundan bahsediyor bize. Bununki eksi iki E'ymiş. O zaman eksi iki E dediğim şey eşittir. Sadece bununkini söylüyor eksi iki E diye dikkat edin. O zaman önce ne yapacağım? Şu ikisini yapacağım. Sonra bu ikisini yapacağım. Önce bu ikisini yapayım. Şu ikisini. K çarpı Q çarpı eksi Q bölü aradaki mesafe D. Artı şimdi şu ikisini yapıyorum kıymetli arkadaşlar. K çarpı Q çarpı eksi Q bölü aradaki mesafe yine D. Bunları toplayayım. Şu eksi iki E olarak soruda bize verdiği için yazıyorum. E, paydalar aynı. iki tane K çarpı Q çarpı Q. Çünkü burada iki tane eksi var. Şurada başına eksi getireyim. Bölü aradaki mesafe D oldu. Şu iki ile eksi ikiler hatta sadeleşirse E diye bir şey tanımlıyor bize. Tanımladığı şey K, Q, Q bölü D'ye E olarak tanımlıyor. Şu ana kadar soruyu çözmedim. Sorudaki bize verileni ben tanımsal olarak yazdım. E böyleymiş. Peki neyi soruyor? Sistemin toplam potansiyel enerjisini soruyor. Bunu da mavi ile yazıyorum. Şu kısma bulacağım. Önce bu ikisi var. K çarpı Q çarpı eksi Q bölü D. Artı sonra bu ikisi var arkadaşlar. Şu ikisi. K çarpı Q çarpı eksi Q bölü D. Artı sonra bu ikisi var. Dikkat edin eksi yok orada. K çarpı Q çarpı Q bölü D. Kıymetli arkadaşlar şununla şu gider zaten. Sadece şu ifade kalır. Bu da şuraya yazıyorum. Eksi var önünde K, Q, Q bölü D. Şurası da E idi, dikkat edin. Cevabımız ne çıkar o zaman? Eksi E, B seçeneği. Yeni bir sorumuz, şekildeki artı Q yükünün çevresinde eksi Q yüklü bir cisim K, L, M, N, P, R yolu boyunca ok yönünde hareket ettiriliyor. İşte bu cismi buradan buraya almışız. Sonra L'den M'ye, M'den N'ye böyle hareket ettirmişiz. Hangi nokta arasında, iki nokta arasında bunun potansiyel enerjisi artmıştır? Önce formülümüzü yazmamız lazım. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Enerji eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D. Artıyı eksiği formülde yazacağız. Bu çok önemli. Peki bu genel formülümüz. Bu soruya uydurduğum zaman bunu U eşittir K çarpı eksi Q. Dikkat edin parantez içerisinde yazdım. Çarpı burası artı Q. Normal Q yazıyorum. Bölü aradaki mesafe. Şu her bir mesafeye D, D, D diyelim şeylere, yarıçaplara. Dolayısıyla ne olacak burası? üç D olacak. Peki bu adam ne yapıyor? Şu sorumuzun üzerini bir silelim. Arkadaşlar K'dan L'ye giderken yaklaştırıyor.
Yani şuradaki D mesafesini üç D'den iki D'ye indiriyor. Burayı azalıyor, azaltıyor. Burası azaldığı zaman, payda azaldığı zaman normalde ben şu kısmın artmasını beklerim. Payda azalınca. Ama önünde eksi olduğu için bu da azalır. O zaman cevabımız K L olamaz. Peki L'den M'ye geldiği zaman bakın buraya çok dikkat edin. L'den M'ye getiriyorum. Şöyle getiriyorum. Kırmızı oku takip edin. Şuradaki uzaklıkla buradaki uzaklık aynı mı? Aynı. Şuradaki mesafe değişmiyor. Mesafe değişmezse elektriksel potansiyel enerjisi değişmez. L M arasında değişmez. Bu da cevap değil. Peki N'den P'ye getirirken e yine artı Q ile eksi Q arasındaki mesafe değişmiyor. Dolayısıyla enerji yine değişmeyecek. N P arası da cevabımız değil. Arkadaşlar burada bir yer atladık. Şu M N'ye bakalım. M N arasını atladık. M'den N'ye getirirken şu alt taraftaki uzaklık azalıyor. Uzaklık azalırsa aslında normalde artmasını beklerim. Payda azalıyor çünkü. Ama önünde eksi olduğu için tekrar azalacak. Dolayısıyla M N arası da değil. Peki P'den R'ye gelirken dikkat edelim. Şu ifadeye bakalım. Renk, rengimizi bir değiştirelim. Burası karma karışık oldu. Şuraya bakalım. Şu D mesafesi artık artıyor. Çünkü P'den R'ye getiriyorum. Uzaklaştırıyorum. Burası artarsa normalde şu işlemin azalmasını beklerim. Ama önünde eksi olduğu için artar. Cevabımız P R'dir. Tam üniversite sınavında çıkması muhtemel bir soru. Yeni bir kısma geçiyoruz arkadaşlar. Elektriksel potansiyel. Nedir elektriksel potansiyel? Birim elektrik yük başına düşen elektriksel potansiyel enerjiye biz elektriksel potansiyel diyoruz. Şimdi şu artı Q yüküne bakalım. Herkes bir gözlemlesin artı Q yükü. Bu yükün K noktasındaki bu potansiyel enerji etkisine biz elektriksel potansiyel diyoruz. Elektriksel potansiyeli V ile gösteriyoruz. Birimi volt. Eşittir K çarpı Q bölü D. Şimdi elektriksel potansiyel enerji ile elektriksel potansiyeli bir kıyaslayalım. Elektriksel potansiyel enerji iki yük arasında olur. Yani birinci yük var, ikinci yük var. İkisi arasındaki ilişkiye elektriksel potansiyel enerji diyoruz. Peki hocam elektriksel potansiyel ne? Bir yükün bir noktada meydana getirdiği etkidir elektriksel potansiyel. Dolayısıyla ikinci bir yük yoktur. Ama şöyle mesela ilerleyen sorularda size iki tane yük de koyabilir. Mesela diyelim ki şöyle bir yükümüz olur Q bir, şöyle de bir yükümüz olur Q iki. İşte Q bir ile Q iki arasındaki elektriksel potansiyel diye bir kavram olmaz. Ama şöyle bir kavram olur. Şuraya bir nokta belirtir. A noktası. A noktasındaki bunların oluşturduğu potansiyel sorulabilir. O zaman ben Q birin A'daki potansiyelini bulurum. Q ikinin A'daki potansiyelini bulurum. Sonra bunları toplarım. Artı eksiye dikkat ederek toplarım. Dolayısıyla elektriksel potansiyel bir yükün bir noktadaki etkisidir. Unutmuyoruz. Ve skalerdir. Skaler olduğu için de formülün içerisine yazarken artıya eksiye dikkat ediyoruz. Kıymetli arkadaşlar, birden fazla yük varsa biraz önce bahsettik, tekrar burada bahsediyoruz. K noktasındaki elektriksel potansiyelini sorduğu zaman önce bunun K'dakini yazıyoruz. K çarpı Q bir bölü D bir Artı bunun K'dakini yazıyoruz. K çarpı eksi Q iki, bakın unutmayın, bölü D iki artı sonra bununkini yazıyoruz. K çarpı Q üç bölü D üç. Şu eksi buraya geldiği zaman ifademiz şu şekilde olur. Hemen Ö S Y M tarafından sorulmuş bir soruyla devam ediyoruz. Her birinin elektrik yükü Q olan şekildeki iki noktasal parçacığın, iki noktasal parçacık nerede? Bir tanesi burada, bir tanesi burada. K ve L noktalarını oluşturdukları potansiyeller sırasıyla V K V L'dir. V K bölü V L. Arkadaşlar önce V K'yı bulacağız. Bakın burada dört tane işlem var. K noktası için birinci Q'nun K'daki, ikinci Q'nun K'daki yapıp topluyoruz. L için birinci yükün L'deki, ikinci yükün L'dekini yapıp topluyoruz. Önce K'yı bulalım. K noktası şurası. Bunun buradaki etkisi K çarpı Q bölü D artı bunun buradaki etkisi K çarpı Q bölü D. Sonra L'ye bakıyoruz. Bunun rengini değiştirelim karışmasın. Bunun buradaki etkisi K çarpı Q bölü üç D artı bunun buradaki etkisi K çarpı Q bölü D. Şimdi bunları toplarsak burası iki tane K Q bölü D yapar. Şunları da toplarsak üç ve üç ile genişletirsem üç burası, bir de burası dört yapar. K Q bölü üç D. Bunları oranlıyoruz. Ters çevirip çarparsak matematiğini size bırakıyorum. Burası altı bölü dört, o da üç bölü iki çıkar. Cevabımız A seçeneği. Uzunlukları verilen dikdörtgen L ve N köşelerine üç Q sekiz Q koyulmuş. Dikdörtgen K noktasındaki potansiyel sıfır olması için M'ye konulması gereken. Buraya bir tane yük koyacağım. Soru onu diyor. Buraya bir şeyler koy diyor. Bir şeyler koyduğun zaman K'daki potansiyel sıfır olsun diyor. O zaman sıfır eşittir. sıfır eşittir. L'nin K'daki K çarpı üç Q bölü, aslında metre cinsinden yazmamız lazım ama burası için gerek yok. Oranlar sorulduğu için üç yazıyorum. Artı N'nin K'daki K çarpı sekiz Q bölü dört artı bunu da Q M diyelim. K çarpı Q M bölü şu mesafe. Arkadaşlar bunu vektörlerde öğrendik. Burası üç, burası dört ise bu uzunluk nedir? beştir. Buraya da beş diyoruz. Bunların sıfır olması gerekiyormuş. Yine sıfır eşittir düzenleyeyim. Şuradaki üçler gitti. K Q kaldı. Artı bununla bu sadeleşti. iki tane K Q kaldı. Burası da K çarpı Q M bölü beş. Şurada düzenleyelim. Şurası üç yaptı. Karşıya aldık. Eksi üç tane K Q eşittir. Burası K çarpı Q M bölü beş. Renk değiştirelim ki rahat görelim işlemleri. K'lar gittiği zaman bize Q M soruyor. Şu beşi karşıya aldığımız zaman eksi on beş Q çıkar. Cevabımız A seçeneği. Çok güzel bir Ö S Y M sorusuyla karşı karşıyayız. Sınavda buna benzer tekrar sorulabilir. Çok benzeri sorulabilir. Bilinmesi gereken çok önemli bir tip. P noktasına asılmış artı Q yüklü özdeş X, Y sarkaçları şekildeki gibi dengededir. Özdeşmiş ikisi de artı Q artı Q. P yükünü asmışım. Bu durumda P noktasındaki elektriksel potansiyel enerji V P Elektriksel alanın büyüklüğü E P. P'deki elektriksel potansiyel ve elektriksel alan. Elektriksel alanı kıymetli arkadaşlar bir önceki videomuzda biz anlattık. Elektriksel alanla ilgili problem yaşayanlar o videoyu izlesinler, sonra buraya gelsinler. Ama ben farkı burada bir kere daha söyleyeceğim. Elektrik alanın o e, sorulduğu yere her zaman ne yazıyorduk? Artı bir yazıyorduk. Elektrik alan için. Bakın potansiyel için değil. Elektrik alan için. Ve elektrik alan vektöreldi. Bunu unutmuyoruz. Elektrik alan vektörel, elektriksel potansiyel skaler. Elektriksel potansiyeli biraz daha rahattır çözmesi işlemleri skaler olduğu için. Şimdi önce elektriksel potansiyeli bulacağım. Ama ne değişikliği yapıyor? Sarkaç küreleri, yükleri ve yarıçaplar aynı kalmak koşuluyla kütleler artırılırsa. Şimdi şu anda bunların birbirlerine uyguladıkları bir elektriksel kuvvet var. Bunların değerleri birbirlerine eşit. Bir de aşağıya doğru M G var. Kıymetli arkadaşlar, ben bu M G'yi ağırlığı arttırırsam kuvvet aynı kaldığı için ağırlık fazla olacağı için bunlar açıları azalacak. Yani yeni durumda şu maviyle çizeyim. Açıları azalacak. Bunlar birbirlerine yaklaşacaklar. Bakın şu maviyle çizdiğim yeni durum. İlk durum e, sorunun orijinalinde olan. Şimdi X'in P noktasındaki elektriksel potansiyelini hesap edeceğim. Şunun uzunluğuna da D diyelim. O sarkaçın uzunluğuna D dedim. Bu değişmiyor zaten her iki durumda da. O zaman X'in P'deki potansiyeli, bakın V P yazıyorum. K çarpı Q bölü D. Y'nin P'deki potansiyeli o da K çarpı Q bölü D toplamı. Peki bunlar birbirlerine yaklaştığı zaman P noktasına olan uzaklıkları değişiyor mu? Değişmiyor. Yüklerin değerleri Q'ları değişiyor mu? Değişmiyor. O zaman elektriksel potansiyel değişmez. Bu çok önemli. Peki elektrik alanı konuşalım. Bir önceki haftaya aslında tekrar etmiş oluyoruz. Elektrik alan K çarpı Q bölü D kare ama vektörel bir büyüklük. Şimdi önce şunu sormak istiyorum size. X buradayken, X ilk durumdayken P noktasındaki elektriksel alanıyla, şiddetiyle ikinci durumda buraya geldiği zamanki elektriksel alan şiddeti aynı mıdır? Cevap aynıdır. Elektriksel alan şiddeti. Neden aynıdır? E, uzaklık değişmiyor, yük değişmiyor. Artı bir yazdım. Peki Y'nin ilk durumdaki ile ikinci durumdaki aynı mıdır? Evet aynıdır. Fakat toplamları aynı değildir. Neden aynı değildir? Şimdi dikkat edin. Turuncu ile yaptığım ilk durum olacak. Artı bir yazdım. Bu artı olduğu için bunu itti mi? Yani şuradaki X itti. Peki Y de bunu itti mi? İtti. Bu iki turuncunun bileşkesi bileşke elektrik alandır. Peki ikinci durumda renk değiştirelim karışmasın. Yeşille çizelim. Şuradaki ve şuradaki durum. Bunun buradaki şöyledir. Bunun buradaki böyledir yaklaşık olarak. Bunların hepsi E'dir aslında büyüklüğü. İlk durumdakiler de E'dir, ikinci durumlardaki E'dir. Ama turuncuların bileşkesiyle yeşillerin bileşkesi aynı değil. Aradaki açı arttığı zaman bileşke artar. Bileşke elektrik alan ikinci durumda unutmuyoruz artar. Sebebi ne? Aradaki açı azalıyor.
Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Bir kısmını daha anlatıyoruz. Ortak potansiyel. Şimdi kıymetli arkadaşlar, burada önce şu soruyu sormak istiyorum. Bazen bu soruda tabii ki canlı derslerde öğrencilere yönelttiğim zaman şöyle geliyor cevap. İşte büyükten küçüğe gibi. Hangi soru? Şu soru. İki tane elimde küre var. Bunları birbirine dokundurduğumda yükü fazla olandan az olana mı geçer, az olandan fazla olana mı? Öğrencilerimiz daima diyor ki fazla olandan az olana. Hayır. Bazen az olandan da fazla olana yük geçebilir. Bu geçme oranı neye göre değişir? Bu tarz sorular ve bu yorumlar çok önemli. Sınavda karşımıza çıkabilir. Bir örnek vermek istiyorum. Bakın yükü her zaman fazla olandan az olana geçmezin örneğini veriyorum. Nasıl? Şöyle. Elimizde bir tane R yarıçaplı, bir tane de iki R yarıçaplı küre olsun. Peki bunların yükleri şöyle olsun. Bu artı beş Q olsun. Bu artı yedi Q olsun. Bunları T Y T'de yaptınız biliyorsunuz. Ben bunları birbirlerine dokundurduğum zaman son yükleri ne olur? Önce yükleri topluyorum. beş ile yedi on iki yapıyor. Toplam yarıçap R ve üç, iki R olduğu için üç R on iki üçe bölüyorum. dört. Birincisininki dört Q olur. İkincisinin yarıçapı iki katı olduğu için sekiz Q olur. Bakın yükü az olandan fazla olana geçiyor olabilir. Peki hocam ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyorum. Bazen yükü az olandan fazla olana, bazen fazla olandan az olana. Öyle bir nicelik var ki o niceliği büyük olandan o niceliği küçük olana akar her zaman yük. Peki hangi niceliği büyük olandan hangi niceliği küçük olana? Cevap geliyor potansiyeli. Şimdi şu kürenin potansiyeline baktığım zaman ilk baştaki potansiyeli K beş Q bölü R. Peki bununkine baktığım zaman bakın yedi idi. K çarpı yedi Q bölü iki R. Bakın bununki beş ile orantılı, bununki yedi bölü ikiden üç buçuk ile orantılı. Bununkinden diğerine doğru geçiyor. Peki son duruma bakalım. Son durumdaki potansiyele bakalım. K çarpı bunun yükü ne oldu? dört Q bölü R. Bununki ne? K çarpı sekiz Q bölü iki R. E, bu da dört, bu da dört. O zaman söylüyorum. Yükü fazla orandan az orana değil, potansiyeli fazla orandan az orana geçer dedik ya. Ne zamana kadar geçer? Potansiyelleri eşit olana kadar yük akışı devam eder. Potansiyelleri eşitlendiği zaman yük akışı biter. İşte potansiyelleri eşitlendiği bu son duruma biz ortak potansiyel diyoruz. Eş potansiyel yüzeyleri nelerdir? Bazı bölgelerde, bazı bölgelerde sistemdeki potansiyeller aynıdır. Potansiyelleri aynı olan bu yüzeylere biz eş potansiyel eğrileri deriz. Mesela burada şu kırmızı üzerindeki şu nokta, şu nokta, bu nokta, bu nokta, bu nokta, bu noktanın potansiyelleri eşittir. Aynı zamanda şu noktanın, şu noktanın, bu noktanın ve bu noktanın da potansiyelleri eşittir. Biz bunlara eş potansiyel çizgileri deriz. Alttaki okla gösterilen mavi çizgiler ise elektriksel alan çizgileridir. Peki iki nokta arasındaki potansiyel farkı nasıl buluyoruz? Diyelim ki elimizde şöyle bir eksi Q yükü var. E bunun K'da oluşturduğu bir potansiyel var. Bir de L'de oluşturduğu potansiyel var. İşte bu arasındaki farka biz potansiyel fark diyoruz. Ama şuna dikkat edelim. Size soruda potansiyel fark olarak V L K diye yazdıysa bunun anlamı şu. V K eksi V L. Hocam niye böyle? Arkadaşlar bu bu şekilde kabul edilmiş. Siz de bunu bu şekilde kabul edeceksiniz. V L K dendiği zaman V K eksi V L'yi kastediyorum. V K L deseydi bu sefer V L eksi V K diyecektik. Şimdi hemen bununla ilgili bir örnek yapalım. Elektrik yükü K, Q olan noktasal cisimler şekildeki gibi sabitlenmiştir. K L arasındaki potansiyel fark V bir, L M arasındaki V ikiymiş. O zaman ben önce K'daki potansiyeli bulacağım. K Q bölü D. Sonra L'dekini bulacağım. K Q bölü iki D. Sonra M'dekini bulacağım. Şu mesafeye bakıyorum, dikkat edin. K Q bölü üç D. K L arasındaki potansiyel fark V bir. E, bize V K L mi V L K olarak belirtmemiş. K L arası demiş. Direkt bunları birbirlerinden çıkartalım. K'dan L'yi K Q bölü D eksi K Q bölü iki D. iki ile genişletirsek şurayı arkadaşlar iki bölü ikiden V bir ne yapar? K Q bölü iki D yapar. V biri bulduk. Renk değiştirelim. Çok kırmızı yazmayalım. Karışır ortalık. Şimdi L M arasına bakıyoruz. V ikiymiş bu. Bu değerden bu değeri çıkaracağız. K Q bölü iki D eksi K Q bölü üç D. Bunu üç ile bunu iki ile genişletirsem üç bölü altı yapar. iki bölü altı yapar. İşlemleri size bırakıyorum. Bu da üç bölü altı, iki bölü altı, bir bölü altı çıkar. K Q bölü altı D. Peki şu değeri, sonucumuz şuydu. K Q bölü iki D'yi K Q bölü altı D'ye bölersek bir bölü iki bölü bir bölü altıdan ters çevirip çarptığımız zaman sonucumuz üç çıkar. Cevabımız E seçeneği. Peki kıymetli arkadaşlar, elektriksel iş nedir? Şimdi bunu normal işle e, bir bağlantısını kurmaya çalışalım. Bir cisim var, böyle duruyor. Ben F kuvveti uyguladığım zaman bu cisme iş yapıyorum. Peki beni, ben kendim uygulamasam da bu kuvveti, burada başka bir yük olsa, mesela burada artı Q yükü var. Burada bir e, başka bir artı Q yükü var. Bu bunu itse ne olur? O zaman da elektriksel kuvvet iş yapmış olur. Biz buna elektriksel iş diyoruz. Ama burada iki tane tabir var. Bir, elektriksel kuvvetin yaptığı iş. İkincisi elektriksel kuvvete karşı yapılan iş. Şu farka çok dikkat edin. Elektriksel kuvvetin yaptığı iş dediğimiz zaman cismi serbest bırakıyoruz ve hareket ediyor. O zaman elektriksel kuvvete karşı iş yapıyoruz. E, elektriksel kuvvet iş yapıyor. Özür dilerim, yanlış söyledim. Elektriksel kuvvet iş yapıyor. Peki bir cismi ben zorlayarak hareket ettiriyorsam elektriksel kuvvete karşı ben iş yapıyorum. Bu söylediğim şekil üzerinde gösterelim. Hemen üstteki şekle bakalım. Ben şurası sabit dursun. Bu sabit olsun. Ben şu K cismini serbest bıraksam sola doğru hareket eder değil mi? O zaman elektriksel kuvvetler iş yapar. Peki ben bir kuvvetle, bu, bu kavram çok önemli arkadaşlar. Bir kuvvet uygulayarak kendim dışarıdan böyle ileriye doğru, o büyük olan artı Q'ya doğru yaklaştırmaya çalışırsam o zaman da elektriksel kuvvete karşı ben iş yapmış olurum. Bunu yapılan işi iki şekilde buluruz. Yapılan iş, elektriksel kuvvetin işi, elektriksel Kuvvetin işi iki şekilde bulunur. Bir, şöyle yazıyorum. Son potansiyel enerji eksi ilk potansiyel enerji. Böyle bulabilirsiniz. Ya da yine elektriksel potansiyel, elektriksel kuvvetin yaptığı işi şöyle de bulabiliriz. Taşınan yükü iki nokta arasındaki potansiyel farkı V son eksi V ilk yaparak taşınan yükü çarparak da bulabiliriz. Bununla ilgili örnekleri de göreceğiz zaten. Şimdi bakalım. Düzgün bir elektrik alan K noktasından bulunan eksi Q yüklü cismi K'dan L'ye, L'den M'ye, M'den N'ye sabit hızla götürmek için e, yapılması gereken işleri sormuş bize. Bununla ilgili e, teta açısı alfa açısından daha büyük olduğuna göre W bir, W iki, W üç arasındaki ilişki nedir? Kıymetli arkadaşlar, şimdi şu elektriksel alan, sağa doğru bir elektriksel alan var. Bu neyi ifade eder? Sanki şurada komple artı yükler var. Buralarda da komple eksi yükler varmış gibi düşünebilirim. Çünkü elektriksel alanın yönü artıdan eksiye doğruydu. Şimdi kuvvet sağa doğru olduğu için artı yükü etki eden kuvvet sağa doğru, eksi yükü etki eden kuvvet nereye doğru olacak? Sola doğru. Peki F olacak burası. Bu artı yüklü mü eksi yüklü mü? Eksi yüklü bir cisim. O zaman sola doğru bunu elektrik alan çekmeye çalışıyor. Bu elektriksel kuvvet sola doğru. Peki ben bunu sağ tarafa götürmek istiyorsam, bu tarafa doğru götürmek istiyorsam elektriksel kuvvete karşı ben iş yapacağım. Uygulayacağım kuvvet F. Bir defa şunu bilelim. İş için hatırlıyorsak kuvvetle yol birbirine ne olacaktı? Paralel olacaktı. Paralel olmazsa iş olmaz. Mesela burada L'den M'ye getirirken yapılan iş sıfırdır. Çünkü paralel değil. Kuvvet böyle, yol böyle aşağıya doğru. Dik, iş yok. Peki K'dan L'ye getirirken, K'dan L'ye getirirken bakın bir şu bileşeni var, bir de bu bileşeni var. Görüyor muyuz? Bu dik bileşeni yukarıya doğru olan iş yapmaz. İşi yapan sadece burası. Aynı şekilde M'den N'ye getirirken bir sağ bileşen var, bir yukarı bileşen var. Şurasılar iş yapmaz. İşi yapan şu çizdiğim kırmızılar. Peki şu yol mu daha uzun? Şu yol. Yoksa ikinci yol mu daha uzun? Buna açılardan karar vereceğim. Açılara baktığımız zaman teta açısı daha büyük. Bakın şu açı daha büyük. Eğer bu açı daha büyükse, şu mesafeler eşitse şu yol daha kısadır. Bu yol daha uzundur. Geometriden görmeye çalışın. Şu açı küçük. Açı küçükse buradaki yol daha uzundur. O zaman kuvvet çarpı yoldu ya iş. Bildiğimiz iş. Oradan gidersek bu daha uzun çekiliyor. İlk iş daha büyük. Yani K'dan L'ye kadar getirilirken yaptığımız iş daha büyük. Sonra üçüncü iş en az. İkinci iş cevabımız D seçeneği. Dik olanda iş yok. K M arası daha büyük. Şu mesafe üçüncü duruma göre. Dolayısıyla işi daha fazla. Kıymetli arkadaşlar, bugünkü dersimizde elektriksel potansiyel enerji, elektriksel potansiyel ve elektriksel iş kavramını öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Siz gençler daha iyi bilirsiniz. Şuralara bir yerlere like atmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın.